Dersflix kurucusu Hakan Hoca ile beraber sohbetlerimize devam ediyoruz. Geçen bölümden söylediğiniz bir şey aklımda kaldı benim. Dersflix derece merkezi olarak mı kendisini konumluyor?
Dersflix potansiyeli yüksek olan öğrencileri alıp onları daha da ileri seviyeye üniversite sınavında derece yapmaya yönelik bir kurgusu var. Bunun sebebi de şu. Hani vasat bir sonuç alabilirsiniz ama potansiyeliniz çok yüksekse kaybınız da çok yüksek olur. Bunun için potansiyeli nasıl harekete geçirebiliriz? 300 tane deneme sınavı çözerek, saate karşı alışkanlığımızı oturturarak, konsantrasyonumuzu yükselterek bunu başarabiliriz. Peki bunu bütün öğrenciler yapabilir mi? Bütün insanlar profesyonel sporcu olamayacağı gibi, bütün sanatçılar Picasso olamayacağı gibi, bütün öğrenciler de çok ileri seviye derece yapamayabilir. Fakat Dersflix öğrenci şayet 2 sene gelirse sıfırdan aldığı öğrencileri de derece yaptırabilecek bir çözümü var. Neden? Çünkü özel dersleşiyoruz. Öğrencinin içinde var olan potansiyeli belki o zamana kadar çıkmamış olabilir. Anne baba da fark etmemiş olabilir. Öğrenci kendisi de fark etmemiş olabilir. Fakat antrenmanla bunu ileri seviyelere taşıyabilir. Bunu birazcık komik bir örnekle anlatmak istiyorum. Şimdi bizim böyle 120 kilo fitness yapan, ağırlık çalışan bir hocamız var. Bir tane de Almanya'dan gelen 10. sınıf 45 kilo bir öğrencimiz var. Almanya'dan gelen öğrencimiz boksör. Almanya'da boks öğrenmiş. 120 kiloluk hocamızı bir dakika sürmez nakavt etmesi. <laughs> Şimdi genetik avantaj vardır mutlaka. Fakat antrenman kültürü de onu daha ileri seviyelere teknik taktikle ulaşabilir. Biz de Dersflix'te yeterince uzun süre gelirse öğrenci, örneğin 2 sene gelirse o sınav teknikleriyle, test çözme teknikleriyle ve 300 tane deneme sınavı çözerek sıfırdan da çok çok üst seviyelere gelebilir. Fakat 120 kiloluk arkadaş boks öğrenirse 50 kiloluğun şansı yok. <laughs>
<laughs> Peki Hakan Hocam, öğrenci seçerken hangi kıstaslara dayanıyorsunuz?
Evet.
Bizi izleyip size başvuran öğrenciler neyle karşılaşacaklar seçilmede?
Biz öncelikle bütün öğrencileri sınav yapıyoruz. Sınavın mahiyeti sadece ve sadece temel matematik. Çünkü diğer branşlar biraz ezber de içinde olduğu için fizikte, kimyada, biyolojide, Türkçe'de bazı yerleri unutmuş olabilir. Fakat temel matematik, işlem becerisi varsa bu öğrenciyi biz alıp çok ileri seviyelere götürebiliriz. İşlem becerisini biraz arabanın dört lastiğine benzetebiliriz. Lastiği yoksa nasıl yarışa çıksın? En azından arabanın lastikleri olsun ki onun üzerine biz inşa ederek 2 sene boyunca sıfırdan alıp öğrencimizi çok ileriye götürebiliriz. Tabii bize üniversite sınavı son 4 ay kala, son 3 ay kala, son 6 ay kala gelen çok fazla öğrencimiz var. Çünkü bunlar 11. sınıfta farklı kurumları, farklı sistemleri, anne babaların zamanında yaptıkları metotları denemiş oluyorlar. Fakat işe yaramadığını gördükten sonra Dersflix nasıl olsa duydukları için, arkadaşları da bize gelip dereceye koştukları için Bir de Dersflix'i deneyeyim dediği zaman işte o 120 kiloluk arkadaş gibi teknik taktiği de öğrenip müthiş bir sonuç alabiliyorlar. Bu tamamen öğrencinin kabiliyetleriyle doğru orantılı fakat antrenman teknikleriyle de bezenmesi gerekiyor.
Çok güzeldi yine. Merakla bir sonraki bölümde söyleyeceklerinizi bekliyorum ben de. Hakan Hoca'yı tekrar dinledik. Dersflix'e ulaşmak için biz konuşurken videonun altından geçen bantta Dersflix'in iletişim bilgilerini bulacaksınız. Başvuruda matematik çözerken hepinize başarılar diliyorum.